Yeni bitkime beton harcı ile saksı yapıyorum.
Geçen sene bir beyaz bir gri iki kutu hızlı donan beton harcı almıştım. Beyazı bitirdim, griyi hiç açmamıştım. Normalde harcı bu silikon kalıplara döküyoruz, hızlıca donuyor. Bu saksıyı beyaz harçtan yapıp boyamıştım. Bu sefer büyük saksıya ihtiyacım var. Yoğurt kaplarını kalıp olarak kullanacağım. 1 kilo harca 200 gram su katılıyor. Büyük saksıya ne kadar harç lazım bilemedim. Mutfak tartısında 2 kilo harç ve 400 gram su tarttım.
İyice karıştırdım. Bunu çok hızlı yapmak gerekiyor çünkü harç hemen donmaya başlıyor.
Harcı döktüm, içine hemen yoğurt kabını yerleştirdim. Bir dakika kadar tuttum. Burada maalesef zortladık. Görüyorsunuz 2 kilo harç yetmedi, yarısında kaldı. Yoğurt kabının ağız kısmını kesiyorum. Böylece aradan yeni harcı rahat dökeceğim. Yeni harcı hızlıca hazırladım. Bu sefer 1,5 kilodan yaptım. Normalde silikon kalıplarda 20 dakikada donuyor ama saksının kenarları kalın diye ben 1 saat bekledim. Kalıptan sorunsuz çıktı. Renk dalgalanması olmuş biraz. Herhalde harcı 2 kere yaptım diye. Sonra zımparaladım. Bir gece bekleyince o dalgalanma minimuma inmiş. Çok da önemli değil. Bunu daha boyayacağım zaten. Bence genel hatlarıyla gayet iyi oldu. Harçla ilgili birkaç detayı açıklamada yazacağım. Boyama için takipte kalın.